Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir survival sonoyuncu titanyum videosuyla karşınızdayım. Baya bayağıdır e, sonoyuncu titanyum videosu gelmiyordu. Neden gelmiyordu? Çünkü birkaç teknik aksaklıktan dolayı gelemiyordu. Ama ben tabii ki de bu süreçte baya baya bir titanyum oynadım. Ve çok fazla, çok çok fazla gelişmeler oldu. Biliyorum titanyum'u size çok fazla mahrum bıraktım. Ama merak etmeyin, bunun telafisini e, ödeyeceğim. Çok fazla video gelemeyecek tekrardan. Ama makul bir sayıda gelecek. Bu adam ne yapmış ya? Artık bitebilir mi? Yoruldum da yani, video da hazır. Ama böyle salaklar gördüğünüz zaman korktum, başıma geldi. Stok ekle. Hepsi yazıyorum ve bin yetmiş beş tane koyduk, güzel. Güzel yaptık. Görevlerimize bakalım. iki bin blok kırmışız. kırk adet tevşan. dört büyü barındıran kitap ve yirmi adet bank üretti. Ne, bunlara geçelim. Ee, şimdi arkadaşlar Avrasya. Avrasya'da çok garip bir şey oldu. Ee, dokuz yüz bin hatta sekiz yüz bin kinasa yirmi yedi claim hibrit farm aldım. on sekiz günü var. Ben buradan bayağı bir para kastım. Şu şekilde hatta Ome üst yazarak oraya da bir gidelim arkadaşlar. Ee, buradan bayağı bir para kastım. Ee, claimlerde gerçekten para var. Haberiniz olsun. Hele ki A F K bırakabiliyorsunuz. Yani direkt bir gece A F K bırakın, zenginsiniz. Şu şekilde ben bir de kaktüs farm yapmaya çalıştım buraya. Daha yapmadım. Ee, <sighs> öldüm. Şu sandıklarda bir şey var mı? Yok. Ee, bir de raylı sistem yaptım arkadaşlar. Normalde ben eski bilgisayarımdayken, yani daha kötü olan bilgisayarımdayken geçiyordum buraya abi. E, chunklar, bak. Chunkları ikiye alıyordum. Şöyle. Şu şekilde oynuyordum. Ee, ve buraya gelip, e, tren rayına oturtturuyordum karakteri. Sonra kendisi işte şey yapıyordu. E, geçiyordu ve bana bayağı bir, e, kinas kazandırıyordu. Şu şekilde buraya bir geliyorum. Neler var buralarda? Örsümüz var. Ben bir hatta şey deneyecektim. Şu elmas kazmamız vesaire var. Ee, burada bayağı bir şey var. Ben gittim. Tabii ki de bayağı bir gelişim oldu. Ağır deri bot çıkarttım kara büyüden. Ee, diyaset falan buldum. Bayağı bir küreğim, kılıcım var. Pistonun bir sürü var. Burada yaptığım, ee, şeyler. Yani bayağı çalıştım. Şu anda da hazır da üç yüz otuz bir bin kinasım var. Ee, şu an para kasma yöntemim maden, e, ve obsidyen kasma.
Ee, ve görmüş olduğunuz gibi bazı salak tüccardaki bazı salakları takip ederek yüksek miktarda fiyatta para kazanabilirsiniz. Şu an yaptığımız yatırım çok da büyük bir yatırım olmayabilir o tahta aldığımız adam. Ama ee, göreceksiniz bir süre sonra gerçekten çok büyük e, dönüşler olacak bize. Yani tüccar değişik abi. Adam zenginlerin birisi gelecek, fazla alacak, bitecek sonra tüm stoklar. E sonra piyasa bize kalacak yani. Bu kadar basit. Ee, onun dışında söylemek istediğim arkadaşlar, Avrasya'da yirmi yedi claim hibrit aldım. Ee, ardından Prova'yı saldım. Velena'yı saldım. Ee, Velena'daki ve Prova'daki eşyalarımın hepsini çektim. Burada sadece fırınlarım var. Ve burada kum olduğu için genelde camlarımı vesaire burada pişiriyorum. Ee, yakıtlarımın hepsi burada. Şu şekilde oyunumun sesini de bir kısalım arkadaşlar. Size çok fazla gelmesin. Ee, e, fırın odası falan vesaire yapmıştım. Bunları belki videomda göstermişim. Şu an hatırlamıyorum. En son ne zaman video çektiğimi unuttum çünkü. Burayı göstermiş olmalıyım. Ee, buradaki simyacı da bazı bir şeyler yaptım. Evet, görmüş olduğunuz gibi pistonları vesaire buradan kastım. Bir tık belli oluyor galiba. Şurada dokuz tane e, rejanım var. Onları da satmadım. Piyasasını bile bilmiyorum hatta. Şu şekilde yukarı çıkalım. Bir göstereyim size. Vapex otuz beş K P kullanıyorum bu arada. Haberiniz olsun, onu sonra sormayın. Ee, Velena, Velena'yı saldım. Velena'da hiçbir şey yok şu anda yani direkt aldım tüm eşyalarımı, çıktım oradan. Dedim sizinle mi uğraşacağım dedim. Çıktım. Ben clash atarım. Vallahi attım. Son milisaniyede attım ama attım. Onun dışında burada bir ev yapıyorduk ya. Sonra ben e, Arda dedi ki, arkadaşım, ortağım, son oyuncudaki ortağım dedik. E, yapmayalım kanka buraya, gerek yok dedi. Tümüyle Avrasya'ya taşınmaya çalışıyoruz şu anda. Eee Velena tamamen gitti. Onun dışında şurada işte kaktüs farmı vesaire yapmıştık. Şuradaki ağaçları falan keseceğim ben. Ee, bayağı bir gelişim oldu arkadaşlar. Bayağı bir kinas kazanma, bayağı bir para kazanma olayı döndü. Ee, <coughs> ufak bir rehber adında da olabilir bu size. Ama kısacası bir comeback denilebilir. Şu şekilde tekrardan bir bakıyoruz. Şu an Akasya en pahalısıydı galiba bir ara. Koyu meşe mi? En pahalı yok. Koyu meşe bayağı düşmüş. Şu an mesela yatırım tavsiyesi olarak bundan alabilirim aslında. Ama bu ara bir paramı sabit tutmaya çalışıyorum. Patlayan claimlere gittim birazcık arkadaşlarla. Ee, oradakileri sattım. Şöyle depomu göstereyim. Depomda çok bir şey yok şu an. Aa, pison. Kafalar var. Bir sürü kafa çaldım. Şu şekilde. Ee, kaç tane vardı burada hatırlamıyorum hatta, bir saniye. Bir sıraya koyayım.
Yani e, yirmi bir tane kafa falan var. yirmi bir tane normal kafa, bir tane de e, değişik kafa var. Onun dışında arkadaşlar e, çorak topraklara girebiliyoruz artık. Bayağı bir maden yaptım orada. Ekstra misli zümrüt falan kastım. Titanyum yaptım, sattım vesaire vesaire. Astra. Astra'da birazcık <coughs> küreklerimle kum değil toprak kastım. E, mob trap yapmaya çalışıyorum burada beyler. Şurada bir ah, burayı kılıçlamadım işte. E, büyük bir mob trap yapmaya başladım. E, yerin bayağı bir üstünde. Hani yere bayağı bir e, yüzeye bayağı bir yakın. Ama bir şey olmaz. Yapalım. Şu anlık aydınlattım çünkü burayı kazma işlemini bayağı bir durdurdum. Ee, ilk önce şanslı madenci e, kazmalarımı vesaire şey yaptım. Hatta şanslı madenci iki kazmasını da e, lava düşerek maalesef ki kaybettim. E, çok pahalıya almamıştım. Bayağı bir ucuza almıştım. Ama çok üzülmüştüm ya. E, onun dışında takip e, şey yapabileceğim yatırım tavsiyelerim. E, şuradan bir kinesimizi alalım. Mevcut ihalelere şöyle bir bakın abi. Hep bakın. Yani ihalede hep bir gözünüz olsun. E, salaklar gece gece uykulu haliyle bayağı ucuza şeyler koyabiliyor. Hatta e, geceyi de beklemeyebilirsiniz. Usta madenci bir elli k. Bu şanslı madenci üç bunu kaça satıyor? bir milyona satıyor. Bu da yani kazık yani. Tam kazık o. E, ihale hep bir göz gezdirin arkadaşlar. Demek istediğim bu. İhalede bazıları işte ucuza fener koyuyor yanlışlıkla. Usta madenci bire elli k falan koyuyorlar. Cimri, cimri beş baya elli k iyi. İyi para ama almayacağım. Ee, onun dışında verebileceğim yatırım tavsiyeleri maden. Maden yapın, saklayın abi. Gidin zümrüt alın. Şey alın, elmas alın, demir alın. Titanyum yapın, saklayın. Mesela e, ben zümrütlerimi şu anda saklıyorum. E, pistonlarımı saklamıyorum. Bunları zaten kullanıyorum. Onun dışında şurada bir tane kazma var. Ha, siyah cam. E, şanslı madenci bir. Şu ikisinden de e, obsidyen kasıyorum. Cevherlerimi bunlarla şey yapıyorum, gideriyorum. Şöyle çorak topraklara da gidelim. E, ben çorak toprakları normalde hiç bilmezdim. Yani e, hiç gitmedim ben oraya. Ağırda yeni çıkarttım. Şansa bala. Tekli çıkarttım bu arada. <laughs> Bayağı şanslıydım. O yüzden e, bir gittim, güzelmiş burası. Yani çok da iç açıcı değil ama titanyum bakımından gayet gayet iyi, tavsiye ederim. Şu şekilde bir chestimden Şu kazmamı alıyorum. Bir e, madene vesaire girmeyeceğim bu bölümde ama size şu şekilde bir göstermek istiyorum. E, burada bakır elementi de çıkıyor. Yani bakır da çıktığı için bayağı bir e, bize kar sağlıyor. Ama bakır ucuz. Yani beş şanslık bir şey. O yüzden e, yani art kasın, kara büyü kasın satın. Spawner almayın. Farm alın. E, verebileceğim tavsiyeler bunlar. Claim patlatın, casus kullanın. Bundan sonra hızla videolar gelecek. E, bilgisayarım yeni değil. E, format atıldı. Ufak bir format işlemi geçirdi maalesef ki. Ama gerçekten güzel videolar, daha kaliteli videolar getirmeye çalışacağım. E, bu videoda fark ettiyseniz tekrardan bir ses sorunuyla karşınızdayım. Yani ses sorunları artık peşimi bırakmıyorlar. Ama gelecek. Hayırlısıyla her şey daha da düzene binecek arkadaşlar. Şu şekilde ben bayağıdır da bir kazıyorum da hiçbir şey çıkmıyor. Hayırdır ya. Evet çıktı. İyi ki de güzel, e, bu kazma tekniğini de uygulayın. Hani demin ben full altıma doğru kazıyordum ama siz sakın sakın öyle yapmayın. Ve çorak topraklarda e, su kovası işlemediğinde unutmuşum. Şu şekilde kapatalım. Abi gezin ya. Cu mesela. Cu. Bakır element. Haha çok komik. E, titanyum belki bu videoda bulabiliriz, bilmiyorum. Birazcık ben takılacağım. Ee, siz tabii burayı bir milisaniye olarak göreceksiniz ama ben bir tık, sadece ufak bir tıkçık takılacağım. Hatta şöyle bir videoda bakayım direkt, belki hiç ka-, kesmeye gerek kalmadan buluruz. Başlığa da yazarız. <laughs> üç saniyede titanyum bulma falan. Şöyle bakıyorum. Hmm. Maalesef ki. Aynen. Lan korktum ya lavı görünce. Lavı görünce ben çok tırsıyorum. Neyse. Ben keseyim, sonra geleceğim ama. Arkadaşlar titanyum bulduk ama şu an hiç mutlu değilim. Neden? Çünkü birincisi, e, sanırım bir tane çıktı. Evet. Görmüş olduğunuz gibi sadece bir tane çıktı. Ve kaç saattir bunu aradığımı, e, yukarıdan görebilirsiniz. Zaten saat videonun başından beri açıktı. Ve sadece bir tane titanyum mu? Yani gerçek misin? Şaka mısın? Canım sıkıldı. Ee, ama şu redstone'larımın hepsini sat, hepsi yaparak Duran'ın parasını belki <laughs> ödeyebilirim. Ve titanyumumuzu da kırıyoruz. Umarım videoyu beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Yani bayağı bir deşerek, tırnağımla ka-, deşerek buraları açtım. Şimdi bir tane daha titanyum patlatsa çok güzel olur ama daha fazla kasmayacağım. Videoyu kapatacağım.
Ee, dediğim gibi umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Bu maden tekniğini de deneyebilirsiniz bu arada. Full şerit, sonra yanlara iki blok boşlukla delik açıyoruz. Ben öyle buldum. Şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir tık da etrafına bak- bakıyorum. Ee, yani videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.